Nilspor'dan Mazhar ile birlikteyiz. Bugünkü maçınızı kazandınız. Maç hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ee, zaten ülkemizde yaşanan kötü bir olay var. O yüzden maçı pek konuşmak e, içimden gelmiyor. Ee, o nedenden dolayı üzgünüz. Allah e, ülkemizi ve bizi e, o türlü ağır imtihanlardan bir daha sınamasın. E, hepimizin başı sağ olsun tekrardan. Gerçekten hiç unutmayacağımız üzücü bir olay oldu. E, kazandık. Kazanmamız gereken bir maçtı. Takım arkadaşlarım e, takım oyununu iyi oynuyorlar. Söylediğimi yapıyorlar. E, kazandık, mutluyuz. Rakip takım da gençti. Bizi bayağı yordu. Biliyorduk da yoracaklarını. Onlara da tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Ön...
beşte beş yaptık. Hala mağlup olmadık. İnşallah böyle devam eder.
Teşekkürler.